Efendim, Türkmenistan Dışişleri Bakanı Raşid Meredov, Pakistan Cumhurbaşkanı Arif Alvi ile görüştü. İslamabad'daki görüşmede kısa adı TAPI olan Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan Doğalgaz Boru Hattı Projesi'nin hızlandırılması talimatı verildi.
Türkmenistan Devlet Başkan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Raşid Meredov'la Pakistan Cumhurbaşkanı Arif Alvi İslamabad'da görüştü. Görüşmede ikili ilişkilerin geldiği nokta değerlendirildi. Türkmenistan'la Pakistan arasında son dönemde siyasi, ticari, ekonomik ve kültürel zeminde gözle görülür bir ilerleme kaydedildiği dile getirildi. Görüşmede ayrıca Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Devlet Başkanları on beşinci zirvesinde iki ülke arasında karşılıklı faydaya dayalı işbirliğinin daha da geliştirildiği vurgulandı. Türkmen Bakan Meredov, iki ülkenin enerji alanında işbirliği için stratejik bir temelde çalışmalara hız verdiğini söyledi. Bu bağlamda kısa adı TAPI olan Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan Ulus Ötesi Gaz Boru Hattı'yla TAP olarak bilinen Türkmenistan, Afganistan, Pakistan doğalgaz hatlarının yapımına yönelik çalışmalara hız verilecek.